걸 이기 원해 달리니까 그걸 보니까 니까 니까 니가 따라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün arkadaşlar e, sizlerle ben bir karar aldım. Bunu bir seri haline getireceğim bu arada. E, Toca Life evrenindeki bütün yerlerin, bütün dünyaların, her yerdeki krompetlere, umarım doğru söylüyorumdur, toplamaya çalışacağız. Yani tabii bu hepsini bulmak bir video sığmayacağı için bunu bir seri haline getireceğim. Ama tabii bu sizin like'larınıza göre, beğenmenize göre olacak. Burada oruçlu musunuz? Ben oruçluyum. O yüzden e, biraz sinirliyim çünkü acıktım. Neyse. E, ama muhtemelen bu video iftardan sonra veya iftarda falan atılır. Neyse. E, evet arkadaşlar, şimdi yanıma iki tane şöyle kolye alacağım. İlk olarak arkadaşlar e, yeni gelen bir e, veteriner yeri var. Orada iki tane krampet gördüm ben. E, onları almaya gideceğiz. Şimdi oraya gidelim o zaman. Ha bir de şunu söyleyeyim. Videolar için gerçekten uğraşıyorum. Ama like atmıyorsunuz. Belki de uzun zamandır video atmadığım için olabilir. Neyse. Umarım o geri abonelerimizi e, kazanırız. Like'larınızı kazanırız. Neyse. Boş konuştuk. Gidelim. Ha, abone oldunuz değil mi? Bir saniye bekliyorum. Abone oldun mu? Abone olmanı bekliyorum. Tamam. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Bu arada siz de bu videoyu izleyerek krompet toplayabilirsiniz. Neyse bulalım bakalım. Burada diyebiliyorum. Evet buradaymış. Çok tatlı papağan kostümü giymiş. Çok tatlı bir krampetimiz var. Ee, bu katta yok diye hatırlıyorum başka. Şimdi e, ikinci kata gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. İkinci katta da yine göstereyim Allah. Allah. Aa, ne güzelmiş buraya. Ben burayı yeni görüyorum. Çok güzelmiş. Tam shorts videosu çekmelik. Bunu da az önce fark ettim arkadaşlar. Dedim bu kedinin arkasında bir kedi daha mı var? Tadam. Yine kedi kostümü giymiş. Çok tatlı bir krompetimiz var burada. Bunu da attık. Burada başka kalmadı arkadaşlar. Şimdi ikinci yerimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik yine. Ee, hemen şuradan açalım. Şu düğmeye bastığımız zaman burada birinci kattayız arkadaşlar şu an. Evet gördüğünüz gibi çok tatlı bir krampetimiz var burada. Bu normalde sizde muhtemelen burada falan durur. Ama ben bunu alıp buraya koymuştum. Buraya tekrardan koyalım. Bu biraz kirli bir robot bu arada. Ay nerede? Burada.
Bu arada eğer dışarıdan arkadaşlar sesler geliyorsa motor sesleridir, araba sesleridir. Ee, sürekli buradan geçiyorlar. Neyse boş verin. Burayı kapatalım şimdi. Bu kötü duruyor yoksa. Şimdi ikinci e, katımıza gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi açalım burayı da. Burada da e, bu bizim e, krampetimizin çekil ya. Krampetimizin şu şekilde hali var. Bunlar kanki. Neyse arkadaşlar. Burayı da kapatalım yine. Allah ne oluyor ya? Boş verin siz. Ee, şimdi arkadaşlar ikinci yerimize, ay, ikinci diyorum. Üçüncü yerimize gidelim. Evet arkadaşlar geldik. İkinci yerimiz kıyafet mağazası. Burası zaten ücretsiz. Buradan herkes arabilir. Bunu herkes biliyordur. Yani yıllardır burada bu krampet. Bu böyle çok süslü güzel bir krampet. Ben bunu da seviyorum. Bu arada arkadaşlar böyle kafama göre gidiyorum. Yani herhangi bir sıraya göre değil. Aklıma neresi gelirse. Şimdi bir sonraki yerimize gidelim. Evet arkadaşlar yine geldik. Burada da bu şekilde bir tatlı bir krompetimiz var. Postacı krompeti. Bu arada arkadaşlar bazı krompetler gidip böyle bir yerden alıp toplanmıyor. Yani bazıları e, yapılıyor. Kendiniz yapıyorsunuz. E, mesela bazı krompetlerin e, yapım eşyaları var. O eşyaları topluyorsunuz. Atıyorum e, durun bir saniye karakteri çıkartayım. Evet arkadaşlar karakterleri çıkarttım. Şu an bir tanesinin adını unuttum. Bunları zaten. Burita. Ya bu Leon ya da bu Leon. Birinin adını unuttum. Neyse. Bu e, karakterler zaten biliyorsunuz Toca Life'ın ana karakterleri, zaten bilmiyorsanız oyunu terk edin falan yani, neyse. E, bu karakterlerin eline atıyorum şu an sallıyorum arkadaşlar. Bir e, bir lahanayla bir e, işte oyuncak verdiniz. Or, bunların ortasında krompet çıkıyor. E, tabii ki bu benim söylediğim bir örnek, yani böyle bir şey yok. E, bunları tabii ki şeyde yapıyoruz. Şu e, Nari'nin çöplüğünde. E, şimdi arkadaşlar e, tabii bunları gösterdim. E, bunları da bir sonraki videoda yapacağım. Çünkü yani dediğim gibi burada sadece toplayacağız. Bir sonraki videolarda da yapacağız. Çünkü sığmıyor arkadaşlar. Yani siz bir saatlik video izlemek ister misiniz? İstemezsiniz. O yüzden e, ben de öyle yapmıyorum. Neyse arkadaşlar diğer yerimize geçelim. Çok uzattık. Evet arkadaşlar yine şunların çöplüğüne geldik. Burada da zaten biliyorsunuz bir krampet var. Bu da yani güzel bir krampet. Ben, ben pek bunu sevmesem de güzel. Şimdi bu aldıklarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Yani kutumuzda olmasın. Ne kadar aldıysak hepsini yerleştirelim. Tabi bunların bir sırası var hepsinin ama ben şu an sıralı koymadım.
Burada şu ikisi bana çok tatlı geliyor. Neyse. Zaten bütün krompetler çok tatlı. Ben bir krompet koleksiyonu yapmak istediğim için. Neyse arkadaşlar devam edebiliriz. Bir sonraki yerimize geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Ee, şimdi burada da bir krampet var. Şurada. Ben bunu bu arada arkadaşlar şans eseri görmüştüm. Bu krampet diğerlerinden bir tık daha büyük ve ben bunu pek sevmedim nedense. Neyse arkadaşlar uzatmayalım. Videomuz çok uzun olmasın. Bir sonraki yere geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Bu sefer bu, bu arada burayı bilmeyenler için söyleyeyim. Burası banko diye yazılıyor ama banka falan arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar krompeti almak için bir gizem çözmemiz lazım. Buradaki şeyleri görüyor musunuz? Ee, bir tane şey arkadaşlar. Ee, bir daire, bir tane bundan, bir tane bundan. Şimdi burayı açtık. Burayı da açalım. Diyor ki bir tane buna bas. Bastık. İki tane buna basıyoruz. Bir, iki ve bir sonra buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi burası açıldı. Burada nerede krompet var? Ha burada. Burada arkadaşlar böyle yine robot bir krompet. Burayı da kapatalım. Şöyle. Gizemi böyle kalsın. Şimdi bir sonraki yere geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Burası hastanenin e, ilk katı arkadaşlar. Orada burada benim <laughs> şeyim çekilmişti. Doğum videom neyse. Düğmeleri buluyoruz arkadaşlar. Birinci düğmeye bastık. İkinciye de basalım. Başka nerede vardı? Unutmasam, unutmadan geçelim. Ha, burada vardı değil mi? Şurada. Buna da bastık. Kapatalım yine. Sonra bunun arkasında vardı. Allah. Bir tane daha burada vardı. Sonra burada vardı. Evet şimdi burası açıldı. Buna bastık. Böyle bir yer açılıyor. Geçelim. Allah'ım. Bu yer bana bir tek tek bana mı korkunç geliyor? Neyse. Sonra burada bizim bilge bir e, şeyimiz var. Crumpet. Neyse. Şimdi gidelim. Bu arada gerçekten çok korkunç. Bu neymiş? Bir saniye alamıyorum. Ay! Ay! Gerçekten korktum. Onun orada olduğunu bilmiyordum. Neyse. Düğmeyi kapatalım. Şimdi arkadaşlar bir sonraki yere geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Bu aralarda bir yerde krampet olması lazım. Çünkü biliyorum. Bu yerde var yani. Burada mı acaba? Bu neymiş? Ay bu ne? Ha boş, boş işler arkadaşlar. Burada var mıydı acaba krampet? Yok. Buradaki o değilmiş. Unuttum ben. Bulacağım arkadaşlar bir saniye. Çekilin. Neredeydi bu krampet? Burada mıydı? Burada mıydı? Burada mıydı? Ay eşiden öyle.
Neredeydi? Ha dört yüz altmış iki, onu boş verin. Krampeti arıyorum ama yok. Ha buradaydı. Tamam tamam. Şimdi beynim yandı. E, diğer düğme he. Burada. Tadam! Burada bir şef e, krampet var. Çok tatlı değil mi sizce de? Bunu kapatalım. Şimdi sonraki yere geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Zaten burası yani resmen krampet dünyası gibi bir yer. Bulacağım arkadaşlar. Aa, para çıktı. Neyse. Bu neymiş? Ha ben bunu biliyordum. Boş verin. Burada arkadaşlar bir sürü krampet var. Bir tane böyle bir krampet var. Nerede? Burada. Bir tane böyle sporcu bir krampet var. Şunu alsam mı? Neyse bunu almayalım. Boş verin. Burada bir krampet yok. Burada böyle bir krampet var. Sonra burada yok. Burada var. Burada, burada da var. Böyle çok saçma bir krampet var arkadaşlar. Sonra başka nerede vardı? Burada var. Bunun içinde. Burada bayağı var arkadaşlar. Yani zaten buranın logosu da böyle direkt krampet. Burada da var. Şöyle açtık. Yukarıda da vardı. O yüzden o gizemi çözmemiz lazım arkadaşlar. İlk önce böyle şey olanları alalım. Ne kadar çok varmış burada, değil mi? Bir tane daha son olarak bulduk. Şimdi a, dolmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onu bulmak için gizem çözmemiz lazım. Geldik. Burada çalılıkların bir tanesinde bir şey var. Nerede? Arkadaşlar bak bulmazsam gerçekten üzülürüm. Size bütün krampetleri göstermeye çalışacağım çünkü. Ya nerede? Bir saniye. Ay ne oluyor? Gece yaptım yanlışlıkla. Arkadaşlar ben o kağıdı bulup geleceğim. Bakayım orada mı? Burada değil. Ben bulup geleceğim arkadaşlar.
A few moments later.
Arkadaşlar bulamadım. Bu yüzden e, sadece bir kağıdımız var ve kendimiz e, bulacağız. Burada arkadaşlar böyle yani e, kaydı kapatıp böyle boş boş durmadım. Gerçekten bakın her tarafı mahvettim, yani yıktım buraları gerçekten bulmak için. Her tarafa baktım ama o kağıt yok yani arkadaşlar. Bir türlü yok yok yok. O yüzden kendimiz yapacağız. İlk yuk, ilkini yukarı diyor. Yukarı. İlk aşağı. Bir saniye bulacağız. <gasps> Bakın buldum. Böyleymiş arkadaşlar. Gerçekten o kağıdı bulana kadar hani mahvolduk ama bulduk. Bakar mısınız? Çok tatlı ama ben yiyeceğim. Çekilin. Yemedik. Yedik. Tamam. Evet arkadaşlar kapatalım buraları.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki yerimize geçelim. Evet geldik arkadaşlar. Bu arada demeyin burada krampet mi olur demeyin. Olur arkadaşlar, var çünkü. Bunu açtık ve daram, gerçekten çok güzel. O kadar estetik, mükemmel bir krampet çıktı ki. Doluyor arkadaşlar. O yüzden bunları e, gidip bırakmamız lazım ama şu an değil. Dolduğu zaman. Şimdi arkadaşlar konuşamıyoruz. Bir sonraki yerimize geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Burada da krampet var. Şöyle açtık, iki tane krampet var. Bunu e, hatırlamam lazım. Üç kere oraya, iki kere oraya, tekrar üç kere. Hmm, hatırladım arkadaşlar, tamam. Onları da aldık. İnşallah dolmaz yerimiz yine. Burada da, burada bayağı bir krompet var arkadaşlar. Allah. Krompet dışında şeyler girdi. Heh, burada bayağı bir krompet var arkadaşlar bu arada. Konuşamıyoruz. Burada krompet var mı? Ne yokmuş. Burayı yine mahvediyoruz. Evet, burada krampet yok. Şimdi e, ikinci kata gidiyoruz. Gidemiyoruz. Gidiyoruz. Geldik arkadaşlar. Şimdi ilk olarak burada var arkadaşlar. Bir saniye. Ben unutmadım değil mi? Şimdi şu adamcıkları çekelim. Bir saniye durun bir ya. Dans ediyoruz arkadaşlar. Şunu durduramıyor muyuz? Tamam. Dans etmeyelim. Şimdi üç kere buraya mıydı? Bir, iki, üç. Sonra iki kere buraya mıydı? Bir saniye. İnşallah unutmadım. İnşallah. Bir, iki. Üç kere de öne. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar yanlış bilmişiz. Şimdi hatırlamıyorum. Siz burada bekleyin. Ben bir ezberleyip geleceğim. Evet arkadaşlar sırf bu krampeti çıkartmak için buraya geldim. Sadece bir yerde yanlış yapmışız arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. Bakın denem. Şimdi buna bastığımız zaman da çok güzel, gerçekten çok güzel bir krampet çıkıyor. Burayı kapatamıyoruz. Böyle kapattık. Gitsin. Evet arkadaşlar bir sonraki yerimize geçelim. Bu arada ben bunları bir bırakayım. Hatta beraber dizelim. Çünkü doldu yani bunlar. Geldik arkadaşlar. Hala ben bir kayınbabama yemek... <laughs> Şaka tamam tamam şaka. Şimdi arkadaşlar dizelim bunları. O çok tatlı bir krompet. Bir tane arkadaşlar resim var. Biliyor musunuz bilmiyorum. O resimdekinin sadece krompet hali olduğunu yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Fotoğrafın yanında görüyorsunuzdur umarım. Editlerken üşenmezsem koyarım. Diziyoruz bunları yine kafamıza göre. Allah ne oluyor?
Çok tatlı değil mi? Bayağı krampet toplamışız bu arada fark etmeden. Çıksana çocuk. Bayağı bir toplamışız. Allah, gözlüğümü almayın. Gözlüğüm. Heh, tamam. Bu krampetleri de dizelim. Şu Voxella yerinden aldığımızı koydum. Bunu da oradan aldık. Bunu, bunu nereden aldık biz arkadaşlar? Ha, biz bunu krampet yerinden aldık değil mi? O kadar fazla vardı ki orada hatırlamıyorum yani. Evet, bunları koyuyoruz. Bunu şeyden aldık. Bankadan. Bunu yine o krampet yerinden, pizzacıdan aldık. Bu da şeyden, nereden aldık biz bunu arkadaşlar? Bunu da yine şeyden aldık. O krampet e, adasından aldık. Bizim bankadan al, şeyden şef olarak nerede bizim? Ha, buradaymış. Yemek restorandan aldığımızı arıyordum da neyse. Arkadaşlar boş yapmayalım. Zamanımız yetmeyecek. on beş dakika olmuş. O yüzden gidelim başka e, yerlerden krampet alalım. Evet arkadaşlar, geldik. Umarım burada vardır. Çünkü ben burada var diye hatırlıyorum. Pardon. Şimdi buraya bir yerde düğmeler olması lazım. Ne yapıyorduk? Bu arkadaşlar içecekler bir şey yapıyordu bunlara. Ben mi öyle hatırlıyorum? Yanlış mı hatırlıyorum? Yoksa başka bir yerde miydi? Gerçekten hatırlamıyorum biliyor musunuz? Neredeydi? Arkadaşlar burada içeceklerle bir şey yapıyorduk. Bir yer açılıyordu. Hepsini çekiyor muyduk? Hepsini içiyor muyduk yoksa? Basıyorum. Bir şey olması lazım burada. Arkadaşlar ağlayacağım. Nasıl bulacağız? Bunların bir sırası falan mı vardı acaba? Çekiyor muyduk bunları? Ben yine unuttum. Unuttum. Hazırlıksız videoya başladım. Olan oldu şimdi. Maske mi bunlar? Maske. Arkadaşlar bizim bulmamız lazım bunu. Geldim buraya boş boş. Bulacağım ben bunu. Düşünüyorum. Arkadaşlar bir düşünüp geleceğim ben. Evet arkadaşlar hatırladım. Burada bir içeceklerle bir alakamız yok. Şunları bir çekelim. Ben bunları neden çektiğimi şimdi anladım. Bakın şimdi. Şu köşeye dokunuyoruz. Az önce açıldın. Az önce açıldı burası arkadaşlar. Evet. Burada krampet yoksa ağlarım. <gasps> Krampet yokmuş burada.
Ben buraya boşu boşuna mı geldim? Sadece bu kaplumbağa için mi geldim? Kaplumbağa mı, tembel avlayan mı, ne oldu belli olmayan hayvan için mi gerçekten bu kadar düşündüm yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, teknik bir arıza. Gerçekten krampet olan bir sonraki yerimize geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Aqua Park, işte su parkın her neyse artık. Burada bir gizem vardı. Burada bir krampet vardı. Evet burası aynı böyle. Denem, çok tatlı bir krampet. Burayı kapatalım. Çünkü düzen önemlidir yani. Bir, bir alakası yoktu ama neyse. Burada arkadaşlar daha krompet vardı diye hatırlıyorum. O yüzden bir sonraki kata çıkacağım. Yoksa yine hüsrana uğramak istemiyorum. Evet arkadaşlar geldik. Evet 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 evet. Hatırladım. Hatırladım. Burada arkadaşlar. Durun şimdi siz de görün. Şunların arkasında aynen burada. Çekilin ya bir. Heh. Şurada bir kağıt. Bu kağıttan e, krampet çıkıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Buraya getirdik. Burada ne yapıyorsa aynısını yapacağız. Bunu indirdik. Bunu indirdik. Bunu da indirdik. Bunu kaldırdık. Bunu da kaldırdık. Tadam! Buradan krompet ve böyle kıyafet, kıyafetler çıkıyor, haberiniz olsun. Böyle. Şimdi burayı ben kapatacağım. Çünkü neden olmasın. Buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bir sonraki yerimize geçelim. Geldik arkadaşlar. Burada krampet var diye hatırlıyorum. Lütfen krampet çıksın. Gerçekten üzülüyorum. Çünkü geldim ben buraya yani. Şunları ben yine de toplayacağım. Oradan krampet çıkmıyor diye hatırlıyorum. Ama yine de toplayacağım. Çünkü neden olmasın arkadaşlar. Değil mi? Şunu da alalım. Şuraya koyalım. Bunları yerleştirelim. Hadi bakalım. Buraya. Bu da buraya. Ee, krampet var mı burada? Biri bana söyleyebilir mi lütfen? Lütfen krampet çıksın buradan. Gerçekten üzüleceğim çünkü. Bunun kafası neredeydi? Kafası neredeydi? Bak, hepsini buldum, kafası çıkmazsa üzülürüm. Gerçekten üzülürüm. Neredesin lütfen? Burada bir yerdeydi bak. Buradan bir şey çıkıyordu. Nerede? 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 Bir bulsam mı acaba? Nerede? Dokunuyorum her yere arkadaşlar. Her yere dokunuyorum. Ha, burada bir yerdeydi. Değil mi? Buralarda bir yerde miydi? Kafası nerede bunun?
Unuttum arkadaşlar. Uzun zamandır tabii Toca Life oynamadığım için unuttum. Bir bulacağım arkadaşlar, geleceğim. Arkadaşlar ben her yeri gerçekten aradım taradım, yok. Yani bunun kafası nerede gerçekten? Bu kadın nerede, nerede bunun kafası gerçekten yok arkadaşlar. Bir türlü bulamadım. Orada krampet yoktu diye hatırlıyorum zaten. Ee, oradan bir hayvan çıkıyordu. İnşallah yoktur. Çünkü yani sizi hüsrana uğratmış gibi olmak istemiyorum. Tekrardan özür dilerim. Umarım yani sizi kandırıyormuş gibi hisset, sizi kandırıyormuşum gibi hissetmemişsinizdir. Çünkü ben de aradım, gerçekten yok yani. Bilen biri varsa tabii ki yorumlara yazabilir. Yok arkadaşlar, gerçekten hiçbiri. <gasps> Krampet. Kafası. Arkadaşlar biliyor musunuz, gerçekten bilmiyordum burada olduğunu. Gerçekten bilmiyordum. Bunu kafasını yine bulmuşken takalım. Eşhüden illallah eşhüden. Domuz. Goril Faruk. Goril Faruk. Yok değil. Arkadaşlar bunun kafası. Heh, tamam. Arkadaşlar e, giderek krampet bulduk. Buna da şükür. Bir sonraki yerimize geçelim. İnşallah orada krampet buluruz. Evet arkadaşlar, son yerimize geldik. Neden son diyorum? Çünkü yani video yirmi beş dakikaya geliyor yani. Bu arada burada krampet var. Video yirmi beş dakika olacağı için ben de çok uzun olmasını istemedim. Bu yüzden buradan da krampet aldık. Başka var mı diye etrafa bakınıyorum biraz. Ama burada başka yok. O yüzden bunları bırakmaya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi e, bunları da koyacağım. E, başka bugün yapmayacağız bu videoda. Çünkü yani dediğim gibi videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden e, like'larınıza göre... Aa, burada bardak kalmış arkadaşlar. Bu bardak bizim değil. E, like'larınıza göre bu serinin devamı gelecek. Eğer bu video arkadaşlar otuz like gelirse e, bu krampet bulmanın devamını çekeceğim. Ama eğer gelmezse e, bilin ki gerçekten çekmeyeceğim. Bu arada doğru söylüyorum. Gerçekten çekmeyeceğim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz krampet bulmada. E, görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.